Önceki bölümde minyonlar Yiğit'i bir mağaraya götürür. Mağarada bir minyonun kaçırıldığını söylerler ve Yiğit'ten yardım etmesini isterler. Fakat Yiğit'in bilmediği bir şey vardır. Bu mağaraya bakınca ekran kendiliğinden titremektedir. Buna rağmen Yiğit korkmaz ve o mağaraya girer. Fakat mağarada neden öldü belli olmayan insanlar vardır. Peki en başa gelelim. Yiğit nasıl oldu da buraya gitti? O halde anlatıyorum. Minecraft şehrinde sıradan bir gündü. Herkes işlerine gidiyordu. Küçükler ise oyun oynuyordu.
Oyun anladıysanız başlayabilirsiniz. Bakalım kim kaç puan alacak? Oo, Kambur Minyon çok yüksek puan aldı.
Bu şekilde eğlenmeye devam ediyorlardı. Fakat oyun sırasında gözlüklü minyon kendisinin kaçırılmasına neden olacak bir şey bulmuştu.
Oo, çok güzel Kambur Minyon 75 puan aldı. Bu arada sen ne yapıyorsun? Aa, o da ne? Bir saniye hemen yanına gidelim. Bu ne böyle? Arkadaşlar bu ne? Niye ekran titriyor? Allah Allah.
İşte o an ilk kez onunla karşılaştılar. Minyonlar çok korkmuştu. Bu durumu sakinleştirmek isteyen bakıcı
Tamam minyonlar, buna bakmak yok. Hadi biz oyunumuza devam edelim. Hadi yürüyün bakalım. İşte böyle. Şimdi bir kere de ben atlayacağım. Bakalım ben kaç puan alacağım.
işte bu şekilde durumu yatıştırmıştı. Minyonların hepsi o korkunç şeyi unutmuştu.
Tamam, bu sefer 100 puan almaya çalışacağım. Yani 50 puan almayacağım. O halde şuradan şöyle hop beni aa 75 aldım.
O sırada bakıcının dikkatini bir şey çekmişti.
Ah, bir saniye. Buradaki şey nerede? Aa, demin burada bir şey görmüştük. Masa vardı. Allah Allah.
İşte o an ilk kez gizemli bir olaya şahit olmuştu. Ardından ise minyonları korkutmamak için onlarla oyun oynamaya devam etti.
Tamam. İneyim ben de.
Bu şekilde o gizemli olayı unutmaya çalışıyordu. Fakat o da ne?
Aa, bu buraya nasıl geldi? Bu burada yoktu. Arkadaşlar demin hatta size de göstereyim. Demin arkadaşlar şuradaydı. Kendinden yok oldu. Buraya ışınlanmış. Bu ne böyle? Buna bakınca aynı zamanda ekran titriyor. Allah Allah. Neyse neyse, ben minyonları korkutmayayım.
O an bir şeylerin garip gittiğini anladı ve oradan uzaklaşmaya karar verdi.
Gelin benimle minyonlar, sizi bekleyeyim. Hatta biriniz önüme geçti. Neyse buradan uzaklaş. Eyvah. Bir saniye. Bu ne böyle? Tamam tamam, buna bakmayın. Uzaklaşalım buradan.
Ardından bakıcı ve minyonlar şehre doğru koşmaya başladı. Fakat şehre doğru gidiyorken hep onunla karşılaşıyordu. Bu ekranı titreten şey neydi?
Allah Allah, ekran niye titriyor ki? Neyse minyonlar, biz gidelim. Şarkımızı söyleyerek gidelim. Korkmaya gerek yok.
Bu şekilde şarkı söyleyerek şehre doğru gittiler. Şehirde ilk olarak benimle karşılaştılar. Tabi saat geç olmuştu. O yüzden evlerine doğru yol aldılar.
Sonrasında evlerine doğru gitmişlerdi. Fakat onları bekleyeceklerden habersizlerdi.
Bunlardan lazım değil. Ben elma aldım minyoncuklara. Tamam. Bence onlara yeter. O halde borcumuzu ödeyelim. Bakalım bunlardan lazım mı? Yok, bunlardan da lazım değil. Şimdi 64 elma, 3 tane de sarı elma, yani altın elma. Ne kadar ediyor bayım? Şurada bir isim mi var? Evet varmış. 5 tane demir mi? Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Attım. Tamam. O halde bizimkilere verebilirim. Minyonlar çok sevinecek. Bayım da neylere bakıyor? Meyvelere bakıyor. Baksın bayımız. Tamam. Biz o halde minyonların yanına gidelim. Şehrin sahibi orada. Sinekler bastı ya bu arada şehrimizi. Neyse neyse. <gasps> Aa, bir saniye. Bu bizim gördüğümüz şey. Allah Allah.
Videoları izliyorsunuz.
İzliyoruz.
İzliyoruz. Ve çok seviyorsunuz.
Çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Ve bayılıyorsunuz.
Bayılıyoruz.
Fakat abone olup da like atmıyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz?
Abone oluyoruz.
O zaman hemen videoya devam edelim.
Buraya nasıl gelmiş bu? Bir saniye. Şunu elime alayım. Bu ne ki böyle?
İşte o an o şey şehre gelmişti. Bakıcı onu kırmayı denedi. Fakat o kırılmıyordu. Ardından bakıcı bu şeyi yakmak istedi ve şehrin dışına doğru yürüdü. Orada güvenli bölgede bir ateş yaktı. Ardından ise o ekranın titremesine sebep olan şeyi ateşe attı.
Oh be, sonunda o şeyden kurtuldum. O şey neydi arkadaşlar ya? Ekranımı titretiyordu. Neyse neyse, ateşleri de söndürelim. Şimdi çevreye zarar vermeyelim. Tamam. Buraya gelmişken hazır arkadaşlar birazcık şey toplayalım. Çünkü arkadaşlar paraya ihtiyacımız var. Bizi biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu yüzden Minecraft normal Minecraft'lar gibi değil. O yüzden parasız hayat sürünmüyor.
Ve bakıcı o şeyden kurtulduğunu sanıyordu. Fakat büyük yanılıyordu.
138, 139 ve 140. Tamamdır. Son 30 tane kaldı. 30 tane daha topladım mı günlük çalışmam bitiyor. Tamam. Topla bunları. İşte böyle. Şuradan birazcık çalışalım. Çalışmadan olmuyor be.
Bu şekilde çalışan baş gardiyan o an bakıcının karşılaştığı şeyle karşılaştı.
Allah Allah, bu ne böyle? Ekran titriyor buna bakınca. Bakın normal buraya bakıyorum. Sonra buraya bakıyorum, ekran titriyor. Niye böyle oluyor anlamadım şu an. Ne oluyor? Bir saniye. Kim ok atıyor? Bir dakika. Bir dakika, benim saklanmam lazım. Ölürsem seriye devam edemem. Tamam. Tamam da ne oluyor böyle? Allah Allah.
Gördükleri karşısında şaşkına çevrilen baş gardiyan o an çareyi saklanmakta buldu. O an ben ise binayı bitirmek üzereydim. Çok az kaldı. Şu sırayı da çektim mi? Yani fakirin istediği bina tamam olmuş olacak. Tamam. Şunu da şöyle, onu da böyle. Arkadaşlar bakın şu sırayı da çektim mi bitmiş olacak. Çok güzel bina yaptım. Diyelim. Ah, Aa, ekran niye titredi? Allah Allah. O an ilk kez ekranın titremesiyle karşılaşmıştım. Sonra kendime dedim ki herhalde Yiğit başın döndü çok çalışmaktan dedim. Evet, herhalde çok çalışmaktan başım döndü. Yoksa böyle olmazdı. Neyse arkadaşlar, evi bitirdim. Bir tek arkadaşlar çatısı kaldı. Bu arada minyonlar ne yapıyor? Oyun oynuyorlar. Onlar arkadaşlar parktaydı. Nereye gidiyor? Oradan geçebileceğim mi? Geçti valla. Neyse arkadaşlar, benim son olarak çatıyı yapmam kaldı. Bir de merdivenleri yapacağım. Arkadaşlar şuraya şöyle hop hadi. Tamam. Bunu iyi ki korumuşum. Şimdi merdivenlerini de yapalım şekilde. Hop bir de hop bir de içi tırıştık. Yes be. Bu şekilde çalışarak o olayı unutmuştum. Ta ki o minyon kaybolana kadar.
Tamam, şimdi şu kaydıraktan kayacağım. Ya da hangisinden kaysam? Bakalım en çok hangisinden kayıyorlar. Birisi bundan kaydı. Şehrin patronlarından biri buradan kaydı. Hangisinden kayayım? Ben de buradan kayayım. Hoppa! Ne kadar güzel. Oley! Oley! Çok severim kaymayı. Aa, minyonun burada ne işi var? Ne oldu minyon, bu telaş ne? Ne oldu? Kim kaçırıldı? Yardım edin diyor sürekli. Kim kaçırıldı? Göster bana. Tamam. Seni takip ediyorum minyon. Allah Allah. Birisi kaçırılmış. Kim kaçırıldığını bilmiyorum. Takip ediyorum minyoncuk.
O arada bizim minik canavarın kızı konser veriyordu.
Gidince anlıyorum, her şeyini özlüyorum. Senin benim gibi kokunu içime istiyorum. Öpünce anlıyorum, ben seninle yaşıyorum. Gün birden beri kaç kere yoruluyorum.
O arada bakıcı geldi ve minyonun kaçırıldığını şehrin sahibine, yani fakire anlattı.
Evet, böyle fakir bey. Kaçırılmış minyonun kardeşi. Ona yardım etmemiz gerekiyor.
Ardından da baş gardiyan şehre gelmişti. Yiğit'in yanına doğru gidiyordu.
Yiğit'e anlatmalıyım. Arkadaşlar siz de gördünüz değil mi? Ekran kendinden titredi. Ah ah, bakın yine titredi. Niye böyle oluyor? Allah Allah. Arkadaşlar bir de o ormanda ok falan atıldı bana. Hepsini gördünüz değil mi? Neyse Yiğit'e anlatayım da belki Yiğit bir açıklamasını bulur.
Baş gardiyan benim yanıma doğru geliyordu. Fakat ben de çok yorulmuştum. Oh be, zengin ve fakirin istediği evi bitirdim. Arkadaşlar ben inşayı yaptım. Gerisi onlarda. Düzenlemeleri, yani eşyaları, renkleri falan onlarda. Neyse benim arkadaşlar ben çok yoruldum ya. Şurada bir yerde birazcık uyumak istiyorum. Yalnız şurayı biraz kazayım da benim uyuduğumu görmesinler. Çünkü harbiden çok yoruldum arkadaşlar. Deminden beri ev yapıyorum. Bence burası uyumak için iyi yer. Şurada oturup uyurum. Bu şekilde uyuyakalmıştım. Sonra gözümü açtığımda...
Ay,
Uyuyakalmışım da ne oluyor böyle? Bir saniye. Ben nereye gidiyorum? <gasps> Minyonlar. Arkadaşlar bir saniye. Beni o mağaraya doğru götürüyorlardı. Minyonu kurtarmak için. Neyse neyse, spoiler vermeyeyim daha fazla. Aramızda izleyemeyenler olabilir. Onlar bu videodan sonra o videoyu izlesin. Yanlara bırakacağım arkadaşlar. Neyse. Peki arkadaşlar, şimdi asıl konuya gelelim. O mağarada ne vardı? İşte bunun cevabı yarınki videoda gelecek.